Adem aleyhisselamın kıssası. Allahu Teala Hazretleri alemi yoktan var etti ve Adem'i topraktan yarattı. Sonra Adem'in cesedine ruh verdi ve meleklere ona secde ediniz diye emretti. Meleklerin hepsi Hazreti Adem'e secde etti. Fakat İblis kibir ve hasedinden dolayı secde etmedi. Bunun için Hakk'ın huzurundan kovularak lanetlendi ve kendisine şeytanirracim, yani taşlanmış şeytan denildi. Bu yüzden o da Adem'e düşman oldu. Ondan sonra Cenab-ı Hak Havva'yı yarattı ve Hazreti Adem'e eş etti. İkisini de Yüce Allah cennete koydu ve yiyiniz içiniz fakat şu ağaca yaklaşmayınız buyurdu. Bu arada şeytan bir yolunu bularak cennete girdi. Adem ile Havva'nın yanına vararak onlara vesvese verdi. Rabbiniz size o ağaca yaklaşmayı niçin yasakladı biliyor musunuz? Eğer siz ondan yerseniz artık sizin için ölüm olmaz, ebediyen cennette kalırsınız diyerek önce Havva'yı ve onun vasıtasıyla da Adem'i aldatıp ikisine de o ağacın meyvesinden yedirdi. Bunun üzerine Allahu Teala hepsini cennetten çıkardı ve yeryüzüne indirdi. Adem Hint tarafına ve Havva Cidde'ye düştü. Adem çok ağladı, Allah'a yalvardı. Sonunda Cenab-ı Hak onun tövbesini kabul etti ve Mekke tarafına gitmesi için vahiy gönderdi. Adem aleyhisselam da oraya giderek Havva ile buluştu. Sonra onlardan bütün insanlar, birçok kavimler, sınıf sınıf insanlar türedi. Şeytanın zürriyeti de çoğaldı ve Adem'in evlatlarını, torunlarını azdırmakla meşgul oldu. Hazreti Adem'in vefatından sonra peygamberlik oğlu Şit aleyhisselama geldi. Allah katından ona 50 suhuf indirildi. Kabe'yi ilk olarak taştan bina eden odur. İdris aleyhisselamın kıssası. Şit aleyhisselamdan sonra peygamberlik İdris aleyhisselama verildi. Ona da 30 sahife indirildi. İlk defa kalemle yazı yazan ve elbise diken odur. Ondan önce insanlar hayvan derisiyle örtünürlerdi. İdris aleyhisselama göklerin sırları açılmıştı. Nihayet Cenab-ı Hak onu diri iken göğe kaldırdı. Nuh aleyhisselamın kıssası. Hazreti İdris göğe çekildikten sonra Ademoğulları doğru yoldan ayrıldılar ve putlara tapmaya başladılar. Cenab-ı Hak onlara Nuh aleyhisselamı gönderdi. Hazreti Nuh nice yıllar kavmini tevhide, Allah'ın birliğine davet etti. Sadece oğullarından Sam, Ham ve Yafes ile eşleri ile diğer çok az sayıda kimseler iman edip geri kalanlar kulak asmadı. Hatta kendisinin Yam adındaki bir oğlu da imana gelmedi. Nuh aleyhisselam kavmine nasihat ettikçe onlar da ona eza ve cefada bulunuyor, küçümsüyor ve alay ediyorlardı. Sonunda kavminin bu davranışlarından dolayı çok üzüldü ve onlara beddua etti. Duası kabul edildi.
Ve Allah tarafından kendisine gemi yap diye vahiy geldi. Hazreti Nuh kırda ve sudan uzak bir yerde gemi yapmaya başladı. Kavmi oradan geçerken onunla alay ediyor ve peygamber idin, dülger oldun diyorlardı. O da, hoş, gün gelir biz de sizinle eğleniriz diyordu. Gemi tamamlanınca tufan alametleri görüldü. Hazreti Nuh kendisine inananlarla birlikte gemiye bindi ve bütün hayvan türlerinden birer çifti de yanına aldı. Sular her yandan yükselmeye başladığında Hazreti Nuh oğlu Yam'ı da gemiye çağırdı. O, ben dağa çıkar kurtulurum diye gemiye girmedi. Hazreti Nuh ona, bugün Allah'ın merhametinden başka sığınacak yer yoktur diye nasihat ederken araya bir dalga girdi ve Yam boğuldu. Bir baba olarak Hazreti Nuh oğlu için üzüldü, ancak Cenab-ı Hak bütün müşriklerin helak olmasını irade etmişti. Yam da bir müşrik olarak onlara katıldı. Tufan her tarafı kapladı. Su dağları aştı. Yeryüzündeki bütün insanlar ve hayvanlar mahvoldu. Nuh'un gemisi ise dağlar kadar büyük dalgalar arasında batmadan yüzdü. Tufan bu şekilde 6 ay kadar devam etti. Sonra Allah'ın emriyle yağmurların arkası kesildi ve sular çekildi. Gemi Cudi Dağı'nın üzerine oturdu ve gemidekiler kurtuldu. Alem bir başka alem oldu. Daha sonra insanlar Nuh'un 3 oğlundan türedi. Bu yüzden Nuh aleyhisselama ikinci Adem denildi. Arap'ın, İranlı'nın ve Rum'un babası Sam, Sudan halkının babası Ham ve Türk kabilelerinin babası Yafes'tir. İnsanlar böyle büyük bir bela gördükleri halde sonra yine azıttılar, yollarını sapıttılar, Allah'ın birliğini unuttular, putlara taptılar. Aşağıda bunun ayrıntıları açıklanacaktır.